Merhabalar sevgili yemek kuruları. Uzun zamandır Sincan'da gelemediğimiz Karadeniz lokantasına geldik.
Mi abi?
Keserken. Dedim şöyle güzel bir kesimini bir çekelim.
Necla abla. Bundan sonra iki tane tek verdik, tamam mı?
Masada. Paket mi istiyorsun?
İki 1,5 ambalaj, 1,5 ambalaj İskender verdik.
İki paket yap.
Evet, Karadeniz lokantasının meşhur olan yiyeceklerinden birisi olan kavurma. Kavurmayı test edeceğiz. Her ne kadar trollensek de kavurmayı çekmeye devam. Bir diğer meşhur yemek tabii ki döneri. Uzun zaman oldu yemeyeli. Döneri de damağımıza hatırlatalım. İkisi birden.